İmam Müslim rahimehullah nakletmiş. Enes bin Malik radıyallahu anh diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurdu: Kim iki kız çocuğunun buluğ çağına erene kadar onların sorumluluğunu üstlenir, bakımını üstlenir ise kıyamet günü ben ve o şöyle olduğumuz halde gelir buyurmuş Efendimiz ve damme esabi'ahu. Geçen hafta görmüştük. Efendimiz ayırmıştı iki parmağını. Burada da birleştirdiği ifade ediliyor. Demek ki o kız çocuklarının bakımını üstlenen kişi diğerine göre Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e daha yakın olacak. İmam Buhari ve Müslim rahimehumallah müttefikan nakletmişler. Hazreti Ayşe validemiz anlatıyor. Evdeyken içeriye bir kadın girdi. Benim bulunduğum yere bir kadın girdi. Yanında iki kız çocuğu vardı. Kadın bir şeyler istemiş Hazreti Ayşe validemizden. Benim yanımda bir tek hurmadan başka bir şey yoktu diyor. O tek hurmayı da o kadına verdim. Kadın hurmayı ikiye böldü ve kız çocuklarına verdi. Kendisi yemedi. Sonra kalktı ve çıktı diyor kadın. Daha sonra Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yanımıza geldi. Bu durumu ona haber verdim. Buyurdu ki kim bu kız çocukları konusunda imtihana maruz kalırsa ve onlara güzel davranır, güzel muamele ederse bu kız çocukları onun için ateşe kalkan olur, örtü olur. Kız çocuklarının bakımı tabi biraz daha fazla hassasiyet istiyor. Erkek çocuğu öyle değil, salarsın sokakta oynar, günlük hayatın her türlü şeyine hazırdır. Ama kız çocuğu öyle değil, daha narindir, daha bir özen ister, daha bir hassasiyet ister. Allahu alem burada kız çocuğunun zikredilmiş olmasının sebebi, hikmeti de budur. İmam Müslim rahimehullah Hazreti Ayşe annemizden naklediyor radıyallahu anha, diyor ki bir gün bana bir miskin kadın geldi. İki kız çocuğunu taşıyordu. Ona 3 hurma verdim. O kız çocuklara her birine birer hurma verdi kadın. Öbür hurmayı da yemek üzere ağzına götürdü. Fakat çocuklar o hurmayı da istediler kadından. Yemeği istediği, yemek için ağzına götürdüğü o hurmayı ikiye böldü. O ikisine verdi. Onun bu davranışı hoşuma gitti. Ve bu yaptığını Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a zikrettim, anlattım. Buyurdu ki şüphesiz Allah bu davranışı sebebiyle o kadına cenneti vacip kıldı. Ya da onu bu sebeple cehennemden azat etti. Yetim, kimsesiz, bakıma muhtaç kız çocuklarına vurgu gene burada da geldi karşımıza. Acaba bu rivayetle bir önceki rivayet birbirinin aynısı mıdır? Aynı olayın değişik anlatımları mıdır? Bir önceki rivayette Hazreti Ayşe validemiz bir hurmadan bahsetmişti. Bir hurma verdim, o da onu böldü, onlara verdi demişti. Acaba bu kadının yemek üzere ağzına götürdüğü hurmayı mı kastetti? Yahut daha sonra o çocuklara iki tane daha getirdi, 3 hurma mı verdi?
Allahu alem, aynı olay olabilir ama farklı bir hadise de olabilir. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu olay üzerine söylediği söz bir evvelki rivayette farklıydı. Burada biraz daha farklı oldu. Ama netice itibarıyla iki kız çocuğunun terbiyesine, bakımına, korunmasına yapılan vurguyu görüyoruz. Efendimizin işte Hayber'den vesaire pek çok yerden geliri vardı. Ganimetlerin 1/5'i onundu. Arazilerden, ekinlerden vesaireden ona gelirdi mutlaka. Çünkü ganimetlerin 1/5'i Allah'ın ve Resulünündür. Bunlar toplandığında Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e önce bütün annelerimize pay ederdi. Arkasından da onu bitirene kadar infak tasadduk ederek bitirene kadar oradan ayrılmazdı. Mutlaka bir hurma bile kalsa onu verir, sonra kalkardı o işin başından. Ve annelerimize de tavsiyede bulunurdu. İnfak ve tasadduk konusunda çok fazla tavsiyelerde bulunurdu. Hazreti Ayşe validemizin bu davranışı o bakımdan yadırgatıcı değil. Bu çok olmuştur. Efendimizin evinde yiyecek ekmek olmadığı için sabah kalkıyor, yiyecek bir şey var mı? Yok, o halde oruç tutayım diyor. Çok böyle hadise Efendimizin hayatında. O bakımdan büyüklerimiz, seleflerimiz evde yiyecek ekmek bulunmadığı gün olduğunda elhamdülillah derlermiş. Bugün evimiz Resulullah'ın evine benzedi. Yiyecek bir şey yok, hamd ediyor. Allah'a hamdolsun ki bugün evimiz Efendimizin evine benzedi.